Saygılar. Ben çok uzaklarda bulunmakta olan sevgiliye tutun da gel diye hitap edeceğim. Güneş kaymakta iken guruba doğru, süzülen son ışıklara tutun da gel. Sormadan kalbine hiçbir soru, düşecek ilk karlara tutun da gel. Yağmur yağmaktayken bir akşamüstü, bir buluta bas, birine tutun da gel. Bak tüm dünya bana küstü. Rüzgara yaprak yerine tutun da gel. Bir başında ebedi sonsuzluğun, yeni bir doğuşa tutun da gel. İçimde tam soluyorken mutsuzluğum, yağmurdaki yağışa tutun da gel. Gel, kimsesizliğime kimse ol. Kara gecede yıldızlara tutun da gel. Gel, hasretini saklayan kalbime dol. Hiç bitmeyen baharlara tutun da gel. Hiç bitmeyen baharlara tutun da gel. Saygılarımla.
Teşekkür ediyoruz. Milletvekilimiz Fevzi Ekrem Terzi, Irak'tan. Buyurun efendim.